Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi e, cihazımız iPhone ve e, servis yok e, problemi var. Yani süresi dolduğundan dolayı e, şu anda şebeke yok. Şu an biz e, Turkcell hattımızı çıkaracağız ve Türk Telekom takacağız. Bakalım şebeke gelecek mi? Evet, gördüğünüz gibi şu anda Türk Telekom hattımızı çıkardık. Şey, Turkcell hattımızı çıkardık. Türk Telekom hattımızı taktık ve şebeke geldi. Arkadaşlar bu şekilde e, kullanabiliriz. Çift sim kullananlar için iyi olur. Allah'a emanet olun. Selametle kalın arkadaşlar.